Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Garena Free Fire oynuyoruz. Ve hiç vakit kaybetmeden yine başlıyoruz. Maç başlasın, geliyorum ben. Maç başlıyor. Battle Royale'de tarzını yarat.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Evet. İneceğimiz yerin oraya geldim, atlayacağız. Şimdi atlamayacağım ben. Atla. Ana bir kişi buraya düşüyor, biz aşağı inelim. İnşallah ölmeyiz. Oho. Arkaya arkaya arkaya. Bunların buraya her, herkes düşer ki. Aşağıda ev falan var mı ki? Aşağıda sadece bir tane oda var. Aha, yanıma adam düştü. İnşallah silah falan bulmaz. İnşallah ben bulurum şimdi. Silah yok mu şurada? Al abi al, silah silah. Oğlum silah yok mu? Allah. Ben nane yedim ki. Koş koş. Koş şuraya koş adam. Saldık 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 aldık. Uf, aldık be, hele şükür. Bekle abi. Allah. Uf. Abi ne böyle ya? Kuşan kuşan. Bunun kutusuna bak, al abi. Yalnız bir canım az. Canım az. Burada bir yerde bir can falan yok mu? Aa, üst kat. Üst katta varmış. Ama kapalı. Neyse üst kata çıkalım biz. Evet şu anda üst kattayız. Çantada hiçbir şey yok şu anlık arkadaşlar. Allah. Nereden ateş ediyor lan bu? Adam. Video bir çekil. Heh, tamam. Tamam aldık. Şimdi şuradan atlayalım. Atlanmıyor. Neden? Heh, atladım. Ana öldük ya lan.
Ya bu ne saçma bir şey ya. Geliyorum ben. Bu daha yeni ki olasılık şeyden sonra iyi oynamaya karar verdim. Ya daha yenikisinde at, atlarınca öldüğünü bilmiyorum ya. Kötü oldu. Maç başlasın, ben geliyorum. Hadi bakalım, maç başlıyor. Yeni maçtayız. Bu daha yenikinde çok kötü olduk ya. Ama yapacak bir şey yok.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Battle Royale'de tarzını konuştur. Ben niye erken atladım ya? Hay. İnşallah silah falan buluruz da ölmeyiz. Çünkü daha enkinde nasıl öldüysek. Yumruk diyorlar. Ne, ne ara aşağı bunlar? Bu taraf yine yoktur inşallah. İnşallah sadece benimdir bu taraf benim. Al abi al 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 tamam. Koş lan koş. Tamam şunu da al. Silah silahtır arkadaşlar. Sağlık kiti falan. Ah. Kaskmış, sağlık kiti değilmiş onlar. Çanta yok. Çanta bulmamız lazım şimdi. Oğlum modelli çanta falan niye yok lan? Ha aldık tamam, çantamız var. Allah. Adam nerede? Adam gördüğümüz zaman ateş edeceğiz arkadaşlar. İyi harika geçti. Bana ne adam lan? Ha adam. Eve girdi ya. Mermim bitti. Dilleri biraz sen de. Sen de öl. Tamam. Oh. Ha orada adam var. Şunu da alayım. Tamam. Of. Çok güzel oynuyorum. Evet. İki adam aldık. Güzel arkadaşlar. Doldursan hadi. Ana herhalde mermi yok. Neyse. Alacağım al al al.
Neyse. Önce şurada ölen kişi vardı. Onun şeyini alalım. Koş hadi koş. otuz iki kişi kalmış arkadaşlar. İyi. Bunda bir şey yokmuş ki. Şunu şuraya al. Adam. Nerede? Önümde. Merak etmeyin. Hepinizi öldüreceğim. Öyle dedim ya, kesin ben öleceğim bak, yüzde yüz. Koş, zıpla şuradan. Tamam, bunlar zaten aynı. Ee, şurada şu var, şunu alalım. Niye çanta diye mi yok? Yetersiz çanta diyor. Level iki çanta falan yok mu ya? Allah. Aha adam. Ama kaçtı. Koş abi koş hacı hacı koş hacı hacı. Koş, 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 koş. Çantada bir nasıl yer olmaz diyecektim ki. Aha adam.
Triple kill.
Tamam, bunu da aldık. Bu ne lan? Bu ne oldu lan? Neyse. Evet, koşuyoruz arkadaşlar. Önümde iki kişi adam, iki tane adam var. Onları da gördüm. Şurada adam var. Yokmuş. Ha adam. Şimdi daha kaçmaya mı da gidiyor? Ölsene. Lan. Şerefsiz önüne kalkan kurdu. Sanki ben seni burada alamayacağım he. Allah ekber. Allah değiştirmedi.
Quadra kill.
Allah Allah. Adama ya. Bir doldur doldur doldur. Al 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 al. Ha adam.
Dominating.
Oy, onu aldık, çok güzel. Evet evet, al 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 al. Buradan bu canımızı fullleyelim. Hehe. Evet. Bir canımız fulllesin. Dur, hareket etmeyelim.
Evet, çok güzel. Buna bakalım mı? Şunda da şey var. Alalım. Evet, çok güzel arkadaşlar. Şu anda efsane oynuyoruz. Şu anda çok güzel oynuyoruz arkadaşlar. Çok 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 güzel. yirmi iki kişi kaldı. İkinci ve ilk üçe girse gider bize. Buradan. Çık çık çık. Çanta diye yok. Ha, buna. Zırhını tamir edeceğim. Allah. Adam nerede sıkıyor lan? Ha, gördüm. Sen kimsin lan bana ateş ediyorsun ha? He? Sen kimsin? Buradan çık. Hemen buradan çıkmam lazım. Koş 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 koş. Buradan çık, tehlike. Koş koş koş, tehlikeden çık. Ha, oh tamam çıktık. Yalnız alan geliyor. on dokuz kişi kaldı. Bir tane artiler olmuş, eyvallah. Oğlum araba falan yok mu? Bana araba lazım. Araba. Buralar full şey kaynıyor. Sonra iniş var mı? Var tabii ki. Allah ne tarafa doğru daralıyor? Bu tarafa doğru. Ve şu an güvenli bölgedeyiz. on yedi kişi kaldı. Çok güzel. Niye kimse yok? Ha, adam şu mu lan? Aha. Tamam, niye kaçıyorsun ya? Öleceksin zaten. Bana öleceksin önce. Tamam. Kaçma lan. Gel babana. Ya şunu beynine headshot versin. Adam kaçtı ya.
Alan bu tarafa doğru mu geliyor? Ha. Ha, adam. Ha, o da kaçtı. Alan bu tarafa doğru geliyor. Ha, önümde adam var. Tam şurada falan. Neredesin? Adam satayım. Adam satayım.
Rampage.
Aa, öleceğim diyordum, koptu. Kullan kullan şunu. Şunun çantasına bak, bak abi. Şunu kullan. Mermim de çok hızlı bitiyor ya benim. Böyle bir değil mi arkadaşlar? on üç dakika oldu. sekiz kişi kaldı. Video bitti zaten. Adam, adam nerede? Arkamda. Şimdi sen headshot'ı beynine. Çat.
Killing spree.
Uf. Uf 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 uf. Headshot diyeyim be. Headshot eline verdim böyle. Tam böyle beynine şah dibi verdim. Efsaneydi arkadaşlar. Tam böyle beynine verdim. Bakın böyle çat diye beynine bir verdim. Adam öldü resmen. Evet. Benim de bir daha bak. Adam. Ama gözükmüyor. yedi kişi kaldı. altı kişi attı. Ve niye salak gibi ateş ediyorum? Şurada adamlar bak. Çatışıyorlar. Koş. Koş hadi koş. Burada da bak. Koş lan koş. Allah. Beynine senin de beynine headshot vereyim mi? Ha öldü lan. Nasıl? Hay Allah adam. Ya öldük ya. İyi pusmuş. Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.